Abdest organları eller, dirseklerle birlikte değil mi?
Evet.
Eller, yüz ve topuk kemikleriyle birlikte ayaklar, bir de başın meshedilmesi.
Hı hı.
Başın dörtte birinin meshedilmesi.
Hı hı.
Ellerin de parmak uçlarından başlayarak dirsekleri de içine alacak şekilde değil mi? Yıkanması. Yüzün de tamamının, yani alındaki saç bitim noktasından başlayarak çene altına kadar ve enlemesine de kulaklara kadar yıkanması şarttır. Bu kısımlarda herhangi az da olsa bir yerin ıslatılmamış olması halinde abdest geçerli olmaz.
Hmm.
Tamamının yıkanması şarttır bu kısımların. Onun için yani bilerek yapılmaz zaten. Bilerek yapılırsa, kuru bırakılırsa zaten günaha girilir ve abdest de geçerli olmaz. Ama farkında olmadan yapılmışsa, kuru kalmışsa bir yer, dikkatsizlikten ötürü her ne kadar mesuliyet varsa da abdesti geçerlidir. Çünkü farkında değil.
Evet.
Ama yine de dikkat etmek lazım.
Evet.
Bak, kontrol etmesi lazım yani. Herhangi bir yer kuru kaldı mı abdest alırken onu da kontrol etmek lazım tabii.
Gerekiyor.
Evet.
Bir de hocam bunun bir diğer ucu da var. Yani abdest alırken bu sefer kuru yer acaba kaldı mı deyip tekrar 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 kendini yorar derse vesveseye girmek.
Ama vesvese o da doğru değil, doğru değil.
Evet.
Rahat olmak lazım. Ama dediğim gibi kontrol etmek de lazım yani. Hiç değilse bir defa bakması, kontrol etme, tam yıkandı mı o kadar.
Hı hı.
Ama öyle dediğiniz gibi acaba bir yer kuru kaldı mı iğne ucu kadar, bir daha yıka, bir daha yıka, bu vesvesedir.
Evet.
Bu doğru değil, gerekli de değildir.
Vesvesedir. Evet.